Şurada çayımız da kaynadı. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün işte şöyle ocağa göveçte et yapacağım. Sabahtan etimi vurayım ocağa. Ondan sonra bir taraftan da bahçede işlerimiz var. Bahçe sürülecek. Soğan, sarımsak, patates ekilecek. Ama ben bir önce yemeğimi, güveç yemeğimi vurayım. Ondan sonra da işlerimi bir taraftan işlerimi işleyeceğim. Bir taraftan da yemeğimi yapacağım. Ocağımızı yaktık. Bakalım hayırlısıyla. Bugün güveçte et yapacağız. Şöyle güvecimizi de koyalım. İçine her zaman gibi yine etin yağından koydum. Şöyle yağı biraz kavrulsun. Burada da etlerimiz. Yağımız iyice bir kavrulsun. Ondan sonra da etlerimizi koyacağım. Şu kalınca odunlardan da koyalım artık. Bunlar da tutulsun. Şöyle köyümüzde çok güzel bir hava var bugün. Çiçeğim de güzel oldu burada. Soğuk vurmadı bunu. İşte bahçede hem çalışıyoruz bugün hem de yemeğimi koyayım dedim. Bir yandan pişsin. Etimizi koyduk. Şöyle biraz kavrulsun bu et.
Eti koyarken de çekmiştim ama o nasıl olduysa silinmiş. Yani eti tencereye koyarken gösteremedim. Artık şöyle biraz bir mühürlensin, kavrulsun. Ondan sonra soğanını koyacağım işte. Biraz da su koyarım. Şimdi şöyle bir şey koysun.
Sen biraz da arkaları yap.
Tamam, şuraya bir atan da artarsa o yanları dağıdan. Asıl şuraya ekeceğim domates, biberi. O yüzden bu tarafa bir iyice atan.
Sen biraz da arkaları yap.
Tamam, şuraya bir atan da artarsa o yanları dağıdan. Asıl şuraya ekeceğim domates, biberi. O yüzden bu tarafa bir iyice atan. Bunun arkasını şöyle çevirsen iyiymiş. Gübrelerimizi saçan buraya. Allah nasip ederse domates, biber ekeceğim. İşte onun için şimdiden gübreyi atan sürem. Gübre karışsın toprağa. Yine karıkların içine de atıyorum da. İşte domatesimiz, biberimiz bundan güzel oluyor böyle. Bolca gübreyi atıyoruz.
Motoru biraz ileri çekeyim de bunu da e, öbür taraflara atalım. Bitirdik artık. Şöyle yemeğimizi buraya getirdim. Bakın etimizi. Dışarıda bayağı uğraştık. Yorulduk. Ocağın altında fazla yakamadık. Kuzuneyi içeride yakınca dedim buraya getireyim. Zaten de hemen hemen pişmiş. Burada biraz salça koydum. Şöyle salçasını da koyayım.
Etimiz güzel pişti bayağı. Arkadaşlar ben de soğan, sarımsak, patates diktim. O yüzden yani fazla da e, çekim yapamadım. Birazını da çektiğim e, telefonda açmamışım çekiyorum diye. Artık bugün fazla gösteremedim ama şuraya da çayımızı koyduk. Şöyle şimdi kaynayacak, o da kaynadı mı? Çayımı da atayım. Güvecimiz de artık hemen hemen oldu. İyice de yorulduk. Güvecimiz pişsin, bir yemeğimizi yeriz. Arkasından çayımızı içeriz. Kaynadı mı da kaynamamış ama hemen az sonra kaynar. Şöyle kuzinemiz de güzel yanıyor. Burası iyi oldu. Çünkü ocaklığı devamlı gidip yakamadım altını. Kuzine yanınca artık buraya alıverdik. Burada pişmeye devam etsin. Çayımız da kaynadım. Artık çayımı da yapayım. Yemeğimiz kaynıyor. Şurada çayımız da kaynadı. Çayımızı da koyayım. Kuzineyi yaktım burada. Her şeyin, yemeğin, çayını yapıyorum. Bir yönden iyi oluyor. Şöyle. Yeter bu. Biraz daha kaynasın. Çayımız da burada yavaş yavaş. Arkadaşlar bakın burayı işte e, sürdük. Şu ileri tarafına soğandan sarımsak ektim. Çapamatı şu tarafa soğandan sarımsak ektim. Buraya da kabak, e, mısır ektim. Burayı boş ala koydum. İşte şu ileri tarafına soğan, e, patates, sarımsak öyle karışık ektim. Şuraya da yeşil soğanlarımızdan vardı bakın. Şöyle evde cücüklenen soğanlar vardı. Onları diktim.
İşte bunları dün diktim. Ee, çekemedim çünkü işim çoktu bayağı, bir taraftan işte yemek yapıyordum, güveç yapıyordum. Bir taraftan buralara ekiyordum, dikiyordum, bura sürülüyordu. <laughs> o, o yüzden dün fazla çekim yapamadım. Artık dün işte bu işlerimi hallettim. Bugün de tersle falan uğraştık. Ee, işte bayağı güzel oldu bahçemiz. Şöyle buraya da Allah nasip ederse şöyle kenarlara mısır, orta yerlere de kabak ekeceğim. Ee, elimden geldiği kadar işte bu sene de yine e, bahçemin mahsullerini ekip dikmeye çalışacağım. Tabii e, Rabbim bilir, ne, nasibimize ne varsa o olur. Geçen sene dolu yağdı. E, mahsulümüzün çoğu olmadı. Yani aşağı yukarı hiçbirisi olmamıştı. Bu sene inşallah güzel olur. E, tabii Rabbimin bileceği iş o artık. Ne olursa inşallah güzel olur bu sene. E, geçen sene de olmayınca toprak da dinlendi, bayağı iyi oldu. İşte ağır ağır artık ben işlerimize devam edeceğiz. E, bugün de videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.